Bir kişinin ilahın, Tanrı'nın elçisi olması söz konusu olabilir mi? Beni ilah gönderdi, ben onun elçisiyim diyen birisine inanmanın kriteri nedir? Böyle bir şey olabilir mi? Söylediği her şeye kaynak kendisidir. Helal, haram, ilah, tanrı, kitap vesaire. Tüm argümanların kaynağı peygamber olduğunu söyleyen kişidir. Ve bu kişilerden güya mucize istenir. Bu kişilerin de mucizeler gösterdikleri rivayet olunur. Ayı ikiye bölme, denizi yarma, körleri, sağırları tedavi etme ve benzeri. Rivayetler, dedikodu, şaya günümüze kadar anlatıla gelmiştir. Fakat bu Kur'an dediğimiz El-Kiteb içinde zannedildiği gibi mucize diye bir mevzu yer almaz. Mucize diye sihredilen kelime ayettir, yani ayettir. Ve El-Kitab'in muhatabı olan tekil kişi tüm ayetleri gösterse inanmazlar. Yani İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya mucizeler gösterdikleri halde inanan ya yok ya da çok az olduğu halde Muhammed'e hiç mucize göstermediği, üstelik inanmak için kendisinden mucizeler İsra 93 istenildiği halde nasıl inanılmış? Üzerinde düşünülmesi gereken bir konudur. Oysaki El-Kitab'in muhatabı olan tekil kişi, Peygamber Muhammed olmadığı gibi öyle masal gibi anlatılan mucize vesaire de söz konusu değildir. El-Kitab'in muhatabı olan tekil kişi sadıklanan haberci Rasulen sizin içinizdedir ve size El-Kitab'i öğretiyor. Bakara 101. Kendisinin habercisi Rasulehü'dür sizin içinizde. Size ayetlerimizi anlatıyor. Ali İmran 101. Öğrenin ve öğretin ki Allah'ın habercisi Resulullah içinizdedir ve birçok konuda size muhaliftir. Hucurat 7. Sizin üzerinize şahittir. Yanınızdakini yani bu Kur'an dediğiniz Furkan 30. El-Kitabi öğreniyor. Ali İmran 48. Öğretiyor olan Ali İmran 164, Cuma 2 ve sadiklayandır. Bakara 41, 91 araştırın. Hucurat 6.